Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bir önceki videoma göstermiş olduğunuz yüksek ilgi için çok teşekkür ederim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden yeni videomuza geçelim. Tefas sayfamızı açalım. Bu kez farklı bir fon grubundan farklı bir fonu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi Takasbank'ın artık klasikleşmiş bizim videolarımızın baş aktörü olan sayfasına gelelim. Ve burada yılbaşından itibaren acaba nasıl bir performans farklılığı var fon tipleri arasında? Hisse senedi şemsiye fonları, serbest şemsiye fonları ve değişken şemsiye fonları olduğunu görüyoruz. Yılbaşından itibaren en çok kazanan değişken fonlara şöyle bir göz attığımızda yüz iki adet fon olduğunu ve toplam büyüklüğün otuz sekiz milyar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ciddi bir büyüklük. Bu değişken şemsiye fonları içerisinde ilk beşe bakalım. Deniz Portföy'ün Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri değişken fonu var. Hemen ardında Neo Portföy birinci değişken fon. Üçüncü sırada Ünlü Portföy'ün ikinci değişken fonu var. Ardından İstanbul Portföy'ün birinci değişken fonu. Albatros Portföy'ünde birinci değişken fonu geliyor yüzde seksen üç nokta yirmi üçlük getirisiyle. Yılbaşından itibaren beş adet fon var. İyi performans göstermiş değişken fonlar. Fakat biz bugün bir tanesini inceleyeceğiz ve bunun seçme kriterimizin ne olduğunu size açıklayacağım. Şimdi fon getirileri sayfasına bakacağım. Rasyonet'in hazırladığı. Fon kategorilerine girdiğimiz zaman Tefas'ta sunulan fonlar, özel fonları hariç bırakıyorum. Risk derecesi dört, beş, altı olan fonlar arasından, değişken ve karma fonlar arasından isterseniz filtreleme yapalım. O filtreleme sonucunda nasıl bir dağılım var onu görelim. Getiri performansı en yüksek olan ilk beş fona baktığımızda biraz önce gördüğümüz gibi birebir aynı olduğunu görüyoruz. Şimdi burada benim özellikle dikkatinizi çekmek istediğim şey ilk beşte yer alan fonların içlerinden sadece bir tanesinin risk seviyesi altının altında. O da Ünlü Portföy ikinci değişken fon. dört ila beş arasında seyreden risk değerine rağmen altı risk değeri almış fonlar arasında kendine yer bulabilmiş. Yılbaşından beri yüzde yüzün üzerinde bir getiri sunarak yatırımcılarına hem bu düşük risk seviyesini koruyarak bir performans ortaya koymuş. Bu performansı nasıl ortaya koymuş? Ne gibi farklılıklar var fonda? İsterseniz buna bir göz atmak istedim. O nedenle S U B Ünlü Portföy ikinci değişken fonu bugün inceliyoruz arkadaşlar. Takasbank'ta sayfasına gidelim. Bakın burada bin altı yüz on üç kişilik bir yatırımcısı olduğunu görüyoruz. Ünlü Portföy'ün ikinci değişken fonunun son bir yıl getirisi yüzde yüz altmış dört seviyesinde. Fonun toplam değeri de yüz milyonu aşmış. Bu videoyu yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç akşamı çekiyorum. yüz sekiz fondan oluşan kategoride altıncı sırada olduğunu görüyoruz. Pazar payı binde yirmi altı. Şimdi son bir ay getirisinde dokuz yirmi dokuz, üç ayda otuz on beş, altı ayda yüzde elli iki gibi getiriler olduğunu görüyoruz. Son bir yılda oldukça ciddi bir şekilde ayrışmış, yüzde yüz altmış dörtlük bir getiri sunmuş yatırımcısına. Fonun alış valörü bir gün, satış valörü bir gün, dokuz ile on yedi otuz arasında işlem görüyor birçok fonda olduğu gibi. Tefas sayfasında bakın hisse senedi ağırlığı yetmiş nokta altmış dört olarak verilmiş. Vadeli işlemler teminatı, repo, takas bank, para piyasası araçları ve finansman bonosu gibi sabit getirili araçlar da var fonun içerisinde. Fonun risk seviyesini düşüren finansal aktörler bunlar. Yılbaşından itibaren SUB fonun performansı oldukça ayrışmış. yüz nokta on altılık bir getiri var. Hemen ardında değişken şemsiye fonların grubu elli iki nokta otuz ikilik bir getiri sunduğunu görüyoruz. İçinde bulunduğu gruptan fazla bir değer yaratmış, fazla bir getiri ortalaması sunmuş yatırımcısına. yüzde elli iki nokta birlik bir altın, yüzde kırk beş nokta seksen birlik bir dolar. BIST yüzün getirisi yüzde kırk beş nokta dokuz olmuş yılbaşından itibaren. BIST yüzü oldukça güçlü bir şekilde geçtiğini görüyoruz. Euro'nun yüzde kırk dört nokta dört, BIST otuzun da yüzde kırk nokta getirdiği ortamda ünlü portföy ikinci değişken fon yüz nokta on altılık bir getiri sunmuş. İsterseniz kap sayfasına gidelim fonun, incelememize devam edelim. Genel bilgiler kısmında fonla ilgili bilgileri şöyle bir göz atalım. Fona ilişkin bilgiler kısmında değişken şemsiye fonunda yer aldığını, ünlü portföy yönetimi tarafından yönetildiğini, fonun halka arzının iki bin beş yılında bir Mart iki bin beşte gerçekleştiğini, oldukça eski bir fon olduğunu görüyoruz. Tefas üyesi kuruluşlar tarafından alım satımı yapılabiliyor fonun. Devam edelim isterseniz. Bakın risk değeri dört ila beş olacak şekilde yönetilir gibi bir ifade var kapta. Risk değeri S P K'nın belirlediği kurallar çerçevesinde belirleniyor. Fon portföy dağılımı da bakın buradaki ifade çok önemli. Devamlı olarak söz konusu risk değer aralığına uygun olarak belirleniyor. Peki bu nasıl yapılıyor? İşte buna bakacağız şimdi. Fonun komisyonu oldukça düşük. bir nokta yirmi sekizlik bir yönetim gider ücreti var. Oldukça rekabetçi, oldukça düşük bir ücret bu. Kapta biliyorsunuz özet bilgiler ekranından ulaşabildiğimiz değerli dokümanlar olduğundan bahsetmiştik. Diğer videolarımızda olduğu gibi ünlü portföy ikinci değişken fonun izahnamesine baktığımızda fon türlerinden herhangi birine girmeyen fonlar, değişken fonlar o fon özelliğini taşıdığını ifade ediyor burada. Portföy yöneticileri alanına geldiğimizde Semih Kara'nın birinci sırada olduğunu, Mehmet Kara, Hüseyin Sert ve Ekrem Gürçay'dan oluşan bir ekip tarafından yönetildiğini görüyoruz. Semih Kara'nın yirmi iki yıllık bir sermaye piyasası tecrübesi var. Mehmet Kara'nın on beş, Hüseyin Sert'in on iki, Ekrem Gürçay'ın on yıllık bir deneyimi söz konusu. Fon risk değer aralığı dört beş olacak şekilde yönetiliyor ve buna özellikle dikkat ediliyor. Değişken fon olduğu için finansal varlıkların ağırlıklandırılması daha serbest bir şekilde yapılabiliyor. Bakın bu fonda da varlık ve işlem türünün asgari ve azami oranlarına baktığımızda ortaklık paylarını bakın yüzde yüze kadar çıkarabilir. Kamu özel sektör borçlanma araçlarını yüzde yüze kadar çıkabilir. Aynı şey ters repo, ipotek ve varlık teminatlı menkul kıymetler, kira sertifikaları, altın ve diğer kay-, kıymetli madenler gibi seçenekler için de geçerli.
Onun dışında menkul kıymet yatırım fonu payları, bunlar yüzde yirmiyi aşamıyor. Takasbank para piyasası araçları yüzde yirmiyi aşamıyor. Yabancı varlıklar yani yabancı sermaye ve para piyasası araçları bu fonda en fazla yüzde yirmi oranında bulundurulabiliyor. Onun dışında bakın yapılandırılmış yatırım araçları, aracı kuruluş, ortaklık varantı ve sertifikaları, mevduat katılma hesapları da yüzde on oranında bulundurulabiliyor. Yani değişken fon yönetiminde oldukça geniş bir finansal ürün seçeneği var. Fon yönetimi bu ürünleri seçerken dört ile beş arasında kalacak bir portföy dağılımı yapmayı hedef edinmiş. Bunu da izahnamede açık açık belirtmiş arkadaşlar. Rapor tarihi itibariyle fonun büyüklüğü otuz beş milyon seviyesindeymiş. Güncel duruma baktığımızda ise şu anda yüz milyon seviyesini aşmış durumda. Güncel durumdaki yatırımcı sayısı bin altı yüz on üç iken yılın ilk yarısında yatırımcı sayısı bin üç yüz on yediymiş. Portföy yöneticileri de raporda belirtildiği gibi Hüseyin Sert, Mehmet Kara, Ekrem Gürçay şeklinde. Fakat size biraz önce kap sayfasında farklı bir isim de telaffuz ettim. Semih Kara. Onunla ilgili bilgiyi birazdan vereceğim. iki bin yirmi üçün ilk performans sonuç raporunda portföy dağılımı nasıl olmuş bakın arkadaşlar. dokuz nokta yirmi yedilik kısım borsa para piyasası araçlarında olmuş. Yani oldukça likit, oldukça düşük riskli bir seçenek, yaklaşık yüzde on kadar. Özel sektör borçlanma araçları da otuz Haziran kapanışında fonda yüzde kırk iki nokta seksen yedi gibi bir ağırlık taşıyor. Hisse senetlerinin ağırlığı otuz bir nokta yirmi yedi olmuş. Katılma belgesi yani fon katılma belgesi de yedi nokta yetmiş iki. Oldukça defansif, oldukça dengeli, riskten korunma amacı taşıyan portföy yapısı olduğunu görebiliyoruz. Zaten bunun içerisinde sekiz nokta seksen altı gibi bir V I O P teminatlı olduğunu görüyoruz. Riskten kaçınmak veya kaldıraç etkisi yaratmak amacıyla kullanılan bir finansal seçenek olmuş bu. Burada da belirtilmiş özellikle biraz önce söylediğim şey, fonun risk değer aralığı dört beş olacak şekilde yönetilecek. O çok net. Gelelim S U B'un Ağustos portföy dağılım raporuna. Bakın burada toplam değer yetmiş yedi milyon. Biz şimdi Eylül'ün sonuna gelmek üzereyiz. yüz bir milyon olmuş, yüz milyonu geçmiş hatta. Yaklaşık bir yirmi üç milyonluk büyüme olmuş fonda. Bir önceki aya göre ay başı katılma payı fiyatı artış oranı sekiz nokta yetmiş bir olmuş. Yani Ağustos'un biri ile otuz bir Ağustos arasında fon payları sekiz nokta yetmiş bir gibi bir değer kazanmış. Yılbaşına göre ise seksen yedi nokta otuz yedi olmuş. Biraz önce bu oranın yüzde yüz bir olduğunu görmüştük. Yıllık olarak katılma payı fiyatı artış oranı ise Ağustos sonu itibariyle yüzde yüz elli dört olmuş. Peki Ağustos portföy dağılım raporunda hisse senedi ne kadarmış bakın, yüzde kırk beş nokta seksen üç. Finansman bonosu yüzde on üç nokta doksan dokuz seviyesinde tutulmuş. Devlet tahvili repo bir nokta otuz yedi, katılma belgesi dört nokta otuz yedi, Takasbank para piyasası araçları dokuz nokta seksen iki oranında yer alıyor fonda. Onun altında bakın V I O P ve V I O P teminatları yaklaşık yüzde yirmi beşe yakın bir ağırlık taşıyor.
Bu da fonda yaratılmak istenen riskten kaçınma ve korunma felsefesinin doğrudan portföy raporuna yansımış hali. Portföy raporundaki hisse senetlerine baktığımızda Anadolu Grubu Holding'in bir nokta otuz dört, Aksa Enerji'nin bir nokta sıfır üç, Alkım Alkalı Kimya'nın bir nokta kırk yedi, Aselsan, Bimaş, Biotrend gibi seçenekler olduğunu görüyoruz. Bursa Çimento iki yetmiş yedi, Coca-Cola İçecek iki elli dört. Bakın burada Ereğli dört nokta on altılık bir ağırlık taşıyor. En yüksek ağırlık altı nokta kırk ile Koç Holding'e verilmiş. Kordsa iki altmış dört, Kardemir bir altmış bir, Sabancı Holding bir nokta elli dört. İkinci büyük ağırlıkta Selçuk Ecza'da olduğunu görüyoruz. dört nokta elli sekiz gibi bir yer ediniyor. Şişecam, Turkcell, Ülker, Vestel Beyaz Eşya ve Vestel dört nokta kırk dört gibi bir oranla fonda yer almış. Hisse senetlerinin ağırlığı fonda dediğimiz gibi elli dört milyon yedi yüz on üç bin liralık bir ağırlık taşıyor. yetmiş yedi milyonun içerisinde elli dört milyonu hisse senetlerinde. Biraz daha bakın aşağı devam edelim. Finansman bonoları var burada. Dardanel, Ünlü Menkul Değerler'in finansman bonosu var. Global Yatırım Holding, Paşa Yatırım Bankası, Şişecam, Turkcell Finansman ve Turkcell İletişim'in finansman bonoları da fonda kendine yer bulmuş. yetmiş yedi milyonun içerisinde on milyonluk kısımda finansman bonolarına ait. Aşağıya devam ettiğimizde bakın V I O P işlemlerinde dolar T L'de ve altın endeksinde, yani dolar altında uzun pozisyon alındığını, bunun da yaklaşık fonda yüzde on beşlik bir ağırlık taşıdığını görüyoruz. V I O P nakit teminat işlemleri de beş nokta doksan üç, diğer para piyasası araçları beş nokta on yedi olarak dağılmış arkadaşlar. Sıra yatırımcı bilgi formuna geldi. Burada buradaki bilgilerin birçoğu zaten izahnamede biraz önce karşımıza çıktı. Bakın buradaki ifade çok çarpıcı. Fonun sabit bir varlık dağılımı hedefi yoktur. Biraz önce zaten varlık sınırlamaları tablosunda ne kadar bir geniş evrenin fonda yer alabileceğini zaten gördük finansal açıdan. Fonun eşik değeri BIST K Y'de bir aylık T L mevduat endeksi olarak belirlenmiş. Bakın türev araçlar alınabiliyor. Kaldıraç yaratan işlemler yapılı, yapılabiliyor. Bunlar hep belirtilmiş. Vergilendirmede bir değişken fon arkadaşlar bu. Yani hisse senedi gibi hisse yoğun bir fon değil. Burada yüzde onluk bir gerçek kişi vergilendirmesi var elde edilen getiri üzerinden. Tüzel kişilerde ise bu oran yüzde sıfır seviyesinde. Risk değeri yedi üzerinden beş seviyesinde olmuş. Fonun çok uygun bir yönetim gider ücreti olduğunu söylemiştik. bir nokta yirmi sekizlik bir yönetim gider ücreti var. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi fonun nispi getirisinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bakın burada tabloda yer vermişler. iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki yıllarına ait nispi getirileri de görebiliyorsunuz. Fonun özellikle son iki sene nispi getiri tarafında olumlu ayrıştığını, pozitif getiriler ürettiğini, on sekiz, on dokuz ve yirmi yıllarına ait karnesinin kırık olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi birde on üç nokta yirmi dört, iki bin yirmi ikide yüzde yetmiş sekiz nokta kırk gibi oldukça güçlü bir nispi getiri yarattığını görüyoruz yatırımcılara. Şimdi arkadaşlar ünlü portföyün değişken fonlarına baktığımız zaman ünlü portföy değişken fonlarını üç adet olarak konumlandırmış portföyde. Birinci değişken, ikinci değişken ve üçüncü değişken. Burada özellikle cümlenin şu kısmına dikkatinizi çekmek isterim. Değişken fonlarımız orta ve düşük risk profilindeki yatırımcılara, çeşitli varlık sınıflarına belirli risk kriterlerine göre yatırım yapma imkanı sunuyor. İsterseniz fonu tanımaya ünlü portföyün dokümanından devam edelim. Fon portföyünde Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ve yabancı devletlerle Türk şirketleri ve yabancı şirketler tarafından ihraç edilen borçlanma araçlarına yer verilebilecektir ifadesi var. Hatırlayın, performans sunum raporunda borçlanma araçları oldukça yüksek düzeydeydi. Burada zaten felsefeye de yansıdığını görüyoruz. Yönetim ücretiyle ilgili bilgi verilmiş bir nokta yirmi sekiz. Bunun dışında herhangi bir ücret olmadığı bilgisi verilmiş. Fon zaten T L bir fon. T L cinsinden fiyatlanıyor. Herhangi bir çıkış kısıt süresi vesaire bir şey yok. Ünlü portföyün fonu ile ilgili bir bilgi daha vermek istiyorum size. Onun için Osmanlı Yatırım'ın fon sayfasını ben çok beğenirim. Mesela S U B fonun, ünlü portföy ikinci değişken fonun bilgilerine buradan isterseniz birlikte bakalım. Bakın son bir ayda dokuz otuz, son bir yılda yüzde yüz altmış dört. Bu bilgileri zaten biliyoruz. İki tarih aralığında yani yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki ile benim videoyu çektiğim bu akşam yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç arasında yüzde yüz altmış beşlik bir getiri söz konusu S U B fonda. Bakın S U B'un üç aylık getirisi otuz on beş olmuş. Dengeli değişken grup medyanı ifadesi var burada. Şimdi fon dengeli değişken fon sınıfına alınmış ve dengeli değişken fon sınıfında üç aylık getirilerde ortalama yüzde on beş nokta yirmi bir sunulurken yatırımcılara S U B yüzde otuzluk bir getiri sunabilmiş. Aynısına baktığımızda aynı veride yılbaşından beri getiriye baktığımızda dengeli değişkenler elli nokta yetmiş dört sunabilirken S U B fon yüzde yüz nokta on altı sunmuş. Bir yılda ise durum yine aynı yetmiş altı nokta elli beş dengeli değişken medyanı yüzde yüz altmış dört S U B fonun getirisi. yüz bin liralık bir yatırım S U B fona koyulduğunda hangi periyotlarda daha çok bir getiri sağlamış? İsterseniz ona bakalım. Yılbaşından beri getiriye baktığımızda bakın yüz bin liranızı yatırdığınızda yılbaşından beri yirmi sekiz Eylül sonuna kadar yani dokuz ayı bitiriyoruz. dokuz aylık performansta yüz bin liranız ikiye katlamış. Yani iki yüz bin yüz elli dokuz olmuş. üç aylık periyoda baktığımızda ne değişmiş? üç aylık periyotta da yüz bin liranız yüz otuz bin lira olmuş. Kıstasa bakıyoruz. Yani BIST K Y'de bir aylık mevduat endeksiydi. yüz altı bin lira olacağına bu fonda yüz otuz bin olmuş. Borsa İstanbul'un üç aylık periyotta getirisinde kalmış. Ancak yılbaşından beri baktığımızda oldukça güçlü bir getiri sunduğunu görüyoruz. Şimdi videonun başında size fon yönetiminin ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim ve bir isimden bahsetmiştim, Semih Kara. Semih Kara biliyorsunuz Ünlü Portföy Genel Müdürlüğü'ne atandı. İki ay bir süre oldu. Semih Kara kim? İsterseniz size bir onu hatırlatmak istiyorum. Semih Kara sermaye piyasası sektörünün çok güçlü aktörlerinden, çok güçlü yöneticilerinden bir tanesi. Bakın daha önce Yapı Kredi yatırımında çalışmıştı. Sonra Tacirler Portföy'de çalıştı. Tacirler Portföy'de üç yıl beş aylık bir görevi var. Ve özellikle Tacirler Portföy'de Tacirler Portföy'ün marka fonlarından bir tanesi olan T C D'nin yani Tacirler Portföy Değişken Fon'un yöneticisiydi. Lider portföy aklıydı diyebiliriz. İşte Subfon'un böyle de güçlü bir background'a sahip bir genel müdürü var bu noktadan sonra. Onu da sizinle paylaşmış olayım. Ünlü Portföy ikinci değişken fon performans ölçüleri kısmına baktığımızda bakın risk değerine göre iyi getiri sunmuş bir fon. Şimdi ölçüt getiri yüzde yirmi bir getirirken fon yüzde yüz altmış dört getirmiş. Yani fonun volatilitesi yüzde otuz altı seviyesinde. Sharpe oranı iki nokta yetmiş sekiz. Sharpe oranı neydi arkadaşlar? Tekrar hatırlayalım. Alınan bir birim riskle üretilen gelirdir. Alınan bir birim riskle yaratılan getiriye Sharpe oranı deniyor. Sharpe oranının yüksek olması elbette arz ediliyor. Burada bakın alınan bir birim riske iki nokta yetmiş sekizlik bir getiri üretilmiş. Fonun negatif getirili gün sayısı seksen dokuz gün olmuş. Yani bu negatif getirili gün oranı olarak ifade edilen bir değer yüzde otuz dört nokta doksan. Yani yüzde otuz beş dönem, yani üç günde bir fon eksi yazıyor. Ama onun dışında size şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Yine Osmanlı Portföy'ün sayfasından risk ve performans açısından değerlendirdiğimizde Ünlü Portföy ikinci değişken fonun en iyi ay getirisi otuz beş nokta elli üç olmuş. Değişken fonlar yani dengeli değişken fonların en iyi ay getirisi yüzde yirmi nokta yirmi altıymış. Yani ortalamayı oldukça güçlü bir şekilde geçmiş. Kriter ölçüsü olarak kabul ettiği BIST K Y D bir aylık mevduat iki nokta yirmi beş olmuş en iyi seviyede. Peki Subfon en fazla ne kadar kaybettirmiş? En kötü performansında. iki nokta altmış ikilik bir kötü performansı var Ünlü Portföy ikinci değişken fonun. Medyanda diğer fonlar iki nokta altmış dokuz olmuş. BIST K Y D performansı ise bir nokta on olmuş en kötü. Şimdi pozitif getirili ay oranına baktığımızda ise yirmi dört ayın yirmi bir tanesinde Ünlü Portföy ikinci değişken fon pozitif bir getiri üretmiş arkadaşlar. Bunu da paylaşmış olalım. En iyiler arasında yer alan, en iyi beş değişken fon arasında yer alan, yılbaşından beri getiri bazında söylüyorum. Risk seviyesi en düşük olan değişken fon olduğu için bugünkü videomuzun konusu Ünlü Portföy ikinci değişken fondu. Elbette bunlar geçmiş performanslar. Artık bunu söylemeye gerek yok. Gelecekteki getiriler için bir garanti anlamı taşımıyor. Burada önemli olan sizin ihtiyacınızın ne olduğu, hangi fonun size uygun olduğu. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Sağlıkla kalın.